Umut. Umut maşallah ya. En çok Umut'a ihtiyacımız var şu anda bizim, değil mi? Ha? Hadi şu Umut'la bizi bir çekin ya. Evet, buradayız, buradayız, buradayız. Kim çekiyor?
Bir şey olmaz.
Deva Partisi kuralı, kuralı iki yıl oldu.
Evet.
Karıştığımızı hiç duydun mu?
Hayır. İşte size buna güvenerek size oy vermelerini istiyoruz.
Tamam. Hadi bakalım.
Bir tane fotoğraf çekinebilir miyim?
Çekinirse hadi bakalım.
Ee, şöyle verebilirim.
Kaça gidiyorsun sen?
Ben dokuza.
Tamam.
İnsanların evine ekmek götüremediğini ben size şikayet etmek istiyorum.
Öyle maalesef.
Bir ekmek almaya muhtaç insanlar tanırım. Ee, önümüzde önümüzde daha bir ay olan mübarek Ramazan ayının yardımını şimdiden bekleyen, talep eden insanlar tanırım.
Alamayan bile var. Bir ekmeği alamayan da var. Doğru.
Hani korkarım bizler de o günlere yakınız esnaf olarak.
Allah korusun.
Sizlerden ricamız, evet İskenderun'da esnaflık yapıyorum.
Burada esnaf mısınız? Çarşıda mısınız?
Bizlerin de o günleri görmesinden korkuyorum. Sizlerin omuzlarına gerçekten büyük büyük yüklüyoruz.
Farkındayız.
Bizi bu durumlardan kurtarmanızı rica ediyoruz.
Onun için çalışıyoruz.
Deva olarak sizi görüyoruz başkanım.
Onun için çalışıyoruz.
Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin.
Amin. Amin. Sağ olun.
İnşallah e, memleketimizin ve ülkemizin devası olarak sizi görmek istiyorum.
Abla gel abla. Merhaba. Nasılsınız?
İyiyim vallahi, sen nasılsın?
Hamdolsun.
Bizi bunlardan kurtarın yeter.
E onun için çalışıyoruz.
Vallahi ben çok mutluyum.
Ama siz kurtaracaksınız. Siz bize destek vereceksiniz ki kurtulsun yani. Başka olmaz.
Arkanızdayız. Ben de çok mutlu oldum. Bak çocuğum, çocuğum istiyor bir şey alamıyorum, alamıyorum.
Hadi bakalım.
Vallahi alamıyorum.
Öyle öyle. Allah kolaylık versin.
Alamıyoruz.
Farkındayız, farkındayız. Sağ olun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ha, hadi. Selamünaleyküm. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz? Ya bu işe... Evet. Şu çatalları göster. Çatal da mı alalım? Hadi bakalım. Tamam.
Fotoğraf çek. Ben çekerim kızım. İnşallah güzel şeyler olacak, inanıyorum.
İnşallah. İnşallah. Merhaba.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Allah bağışlasın.
Biraz arkadaşlar geniş çalışalım.
Merhaba, nasılsınız?
İşte Babacan! İşte Başkan! İşte Babacan! İşte Başkan! İşte Babacan!
İskenderun. Güzel. Neresi burada?
Başkan burada! Gençler ayakta! Başkan burada!
Ayakta!
Üyelik
Bağcılar burada! Gençler ayakta!
Var mı üyelik formu?
Var isteyenlere.
Hadi bakalım. E hadi şöyle.
Ülkene sahip çık, haydi devaya. Bu yol bizim yolumuz, haydi haydi bir daha. Ülkene sahip çık, haydi deva.
Yılda birkaç tane yapacağız. Bir şans olmayacak, birkaç şans olacak yani. Parti programımıza yazdık bunu. Bir durak daha, hadi bakalım. Burası neresi ya? Yönümüzü Mevlana.